Evet. Yine geldik o mesaiye. Oğlum NASA'nın görev verdiği bana göreve bak. Uzaya çık, uzaya çık. Baktırma. beş milyon dolar arkadaşlar var. Allah sana para versin bu koku. Bu kokuyla. <coughs> Oğlum uzay kokusu da bir başkaymış ya. Acaba burada uzaylı var mıdır? Var. Lan kim dedi onu? Ben uzaylı. Nerede? Merak etme, geliyorum. Lan yukarıdaki şey ne? Sen kimsin küçük? Uzaylı mı nesin sen? Abi ben insanım. Ha, küçük insan. Sen burada ne arıyorsun? Abi ne yapayım, böyle gezineyim yani. Ne yapacağım? Tabii ki de uzaya geldim, bir şeyler açacağım. Burada bir şeyi unutma. Neyi? Ölmeyi. Ne zaman öleceğim ki? Şimdi. Dur. Oğlum senin arkanda ne var, ne var lan? Eee yangın söndürücü.
İyi teklife zahmetsizce sat.
Her neyse. Ha o neydi lan? Şimdi annenin laciverte boyadım it oğlu iyi. Lan yanacağım. Dur ben kendime kendime yanmama iksiri almıştım. Boşuna uğraşmayın. Hay siktir babam belamı siktir.
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı
Ne bekliyorsun oğlum? Sabahtan beri çalışıyoruz işte. Ee, sen ne yapacaksın bir de? Ne mi yapacağım? Şeytan Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu kılıcı senin götüne sokacağım mı oğlu yiğit. Yapma lan. Al. Allah senin cezanı versin. Ya bunu gerçekten bana mı sokacaksın? Oğlum girmiyor ki. Aa! Şimdi aşağı düşür. Tum. Aa, oğlum benim de suçum var. Arkadaşına battı diye sana da batacak.
Sadece natürel pırlanta.
Hmm.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Senin de kafanı patlatacağım. Hayır. Ya ölümsüzlük iksiri. Aman ne ölümsüzlük iksiri. Şimdi İmam gücü aktif.
İman gücü aktif, iman gücü aktif, iman gücü aktif.
Evin ateşi hiç sönmedi.
Evet. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir de oradaki az önce bir şey oldu. Onu görmemiş olarak sayın. Sayın yineden teşe yineden videoyu izlediğiniz teşekkürler. Kapanış.